Evet arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugünkü bu videodaki konumuz Kanada'ya gittiğimizde tır şoförü olarak ne kadar kazanıyoruz? Ben bazı arkadaşların düşüncelerine bakıyorum, düşüncelerini dinliyorum, beklentilerini görüyorum. Ben size anlatacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Ben bu Kanada'ya göçme olayını araştırmaya başladım başlayalı ben bütün fiyatları öğrendim. Kuruşuna kadar. Şimdi diyeceksiniz ki tabii çoğunuz şunu şu an Google'da araştırdığınız zaman görmüş olduğunuz rakamları ben de biliyorum. İşte ne bileyim 10 bin, 11 bin, 12 bin. Tabii ki kazanılmayacak paralar değil bunlar. Ama işin, olayın gerçek tarafına baktığımız zaman rakamlar biraz değişiyor. Bakın arkadaşlar, benim burada elimde başlayacağım firmanın kağıdı var. Burada hepsi yazıyor. Şimdi size okuyacağım. Tamam mı? Burada hepsi yazıyor. Bu kağıttan okuyorum yani. Kafadan atmıyorum. Bu da benim başlayacağım firma yani. Anladınız mı? Şimdi sponsor firma bulduk. Gittik. Ehliyetimizi ödettirdik. Veyahut da kendimiz ödedik. Artık bulduğunuz firmaya bağlı. Benim bulduğum firmada, yani benim anlaştığım firmada senelik 75 bin dolar. Yani 60 ile 75 bin dolar. Tamam mı? Bunu 12'ye böldüğünüzde zaten rakam çıkıyor. Ben oraya gidip başladığımda, kendi tırıma bindiğimde başlangıç 44 sent mile başı. Ondan sonra 3 ay sonra 45 sente çıkacak. Yani 1 sent artacak. Mile başından bahsediyoruz. Kilometre değil ha. Mile. Zaten 1 mile'ın 1,6 kilometredir.
Ondan sonra 6 ay sonra bu para 46 sente çıkacak. Bir sene sonra 47 sente çıkacak. Ondan sonra ikinci senede 48 sente çıkacak. Neden 2 sene şeyinde buraya yazılmış? Çünkü benim oraya gidip de bu LMIA vizesiyle gittiğimde 2 senelik bana çalışma izni verecekler orada. Şimdi bu çalışma vizesiyle gittiğim zaman fiyatlar bu. Şimdi ben size şunu da söyleyeyim. Mesela diyelim bir şekilde oraya gittik. Her hangi yoldan olursa olsun. Kaçak yoldan olsun, normal yoldan olsun, işte işçi olarak olsun, hiç fark etmiyor. Orada Kanada'da işe yeni başladığınız zaman düşük fiyatlarda başlarsınız. Şimdi bu 2 sene sonra, 2 sene sonra ben size bakın 44 sentten de hesabını yaptım. 48 sentten de hesabını yaptım. Rakamları görüyorsunuz zaten neler çıkıyor aylık. Tabi sırf bununla bitmiyor. Her Amerika'ya geçtiğinizde, sınır geçtiğinizde ona ayrıyeten para alıyorsunuz. Bekleme saatlerine para alıyorsunuz. Gittiğiniz müşteri başına para alıyorsunuz. Yalnız gittiğiniz müşteri başına derken bir iki müşteri gittiğin zaman para alamazsın. Üçüncü müşteriden sonra para yazarlar. Ondan sonra benim başlayacağım firma bir de her 3 ayda bir bonus verecek. Yani mazotu onların istediği yerden aldığım zaman, işte kazasız belasız kullandığım zaman, işte mala zarar vermediğim zaman 3 ayda bir bonus da alacağım. Bu bonus 2500 dolar 3 ayda bir. Yani dediğim gibi onların dediği gibi arabayı kullanırsan, mazotu onların dediği yerden alırsan bu bonusu alabiliyoruz. Şimdi kimse zannetmesin ki ya ben oraya giderim, kafadan 10 bin dolar kazanırım. Her 3 ayda bir Türkiye'de bir daire alırım. Otururum aşağı, kimse bunu zannetmesin. Bu 10 bin doları kazanacaksınız.
Kazanacaksınız da ne zaman kazanacaksınız? 2 sene sonra arkadaşlar. Yani 2 sene dişimizi sıkmamız gerekiyor. 2 sene sonra artık fiyatını kendin yaparsın. Yani firmaların dediği fiyata çalışmaya bir zorunluluğun yok. Fiyatını kendin yaparsın. Fiyatı hoşuna gitmez. Yani verdiğin fiyat onların hoşuna gitmezse o kapıdan çıkarsın, öbür kapıya gidersin. Ta ki mile başı istediğin parayı alana kadar. Durumlar bu arkadaşlar. Şimdi ben bazı şeylerde okuyorum. Adamlarda öyle bir düşünce var ki ya diyor ben diyor 10 binden aşağı git gelmem. İyi gelme arkadaş. O zaman otur oturduğun yerde. Yani sen tır şoförüsün diye senin benden bir fazlalığın yok. Sen ne sen ben de oyum. Ben neysem sen de olsun. Yani bu kadar bu rakamları lütfen aklımızda o kadar uçurmayalım. Düşüncelerimizde o kadar uçurmayalım. Yani bu internette verilen rakamlar maalesef yanlış. Anladınız mı? Ha, ben bu firmada kalmak istediğim için ben şimdiden anlaşmamı yaptım. Ben bu 2 sene sonra 75 bin değil de 95 bin dolar dedim. Hani benim hedefim bu. Adamlar sadece şunu söyledi. Tamam dedi. İşe başladıktan sonra zaten dedi senin dedi şeyine bakacağız dedi. Ondan sonra dedi bize uyarsa oturur bir daha anlaşmayı yaparız dedi. Tamam. Ama bu 2 senede arkadaşlar maalesef ve maalesef gönül ister ki tabii hemen gidelim oraya, hemen işte 10 bin dolardan başlayalım aylık. Gönül tabii ki bunu ister. 11'de kazanırsınız, 12'de kazanırsınız ama ev yüzü göremezsiniz yani. Ben bunu da söyleyeyim size. Ev yüzü göremezsiniz, çoluğun çocuğun yüzünü göremezsiniz. Bunu aklınızda bulundurun. Şimdi benim düşüncem şöyle: her şey para değil, her şey mal mülk değil. Ben de bir insanım. Ben hani kendime de zaman ayırmam lazım. Çocuklarıma da zaman ayırmam lazım. Eşime de zaman ayırmam lazım. Şimdi dediğim gibi 2 sene sonra istesem 95 bin değil de ne bileyim 105 bin kazanırım. Kazanırım da at gibi koştururlar adamı.
Ya. Onun için kimse yani aklına şunu getirmesin ki ben gittiğim zaman orada bir senede işte şu kadar para kazanırım. İşte şunu alırım, bunu alırım, zart ederim, zurt ederim. Arkadaşlar, hesabını ben size yaptım. O yüzden lütfen yani o tarafa gittiğinizde veyahut gitmek istediğinizde bu planları yaptığınızda kafanızda bunlar aklınızda bulunsun. Sağlık sistemi Kanada'da çok güzel. Almanya'dan daha güzel. Firmada mesela firmaya başladığınız zaman siz yani işçisine, yani ben sadece şoför şeyinden konuşuyorum. Firmalar size işte dişleriniz için özel sigorta yaptırıyor. Ne bileyim ayrıyeten size emeklilik parası yaptırıyor. Var böyle firmalar var. Var. Mesela benim başlayacağım firmada bu opsiyonlar var. O yüzden zaten ben bu firmayı seçtim. Artık o şansınıza bağlı. İşte bir de hani derler ya kendini satmasını bileceğin diye. Şimdi benim 26 senelik deneyim var. Yani ben 26 seneden beri soğutucu kullandım. Bu 26 senenin çoğu zamanını. Şu an işte kasa kullanıyorum. Ama benim asıl branşım bu tırcılıkta, bu şoförlükte ben soğutucu kullanıyorum. Frigo. Sebze, meyve, et, balık. Bunları taşıyorum ben. Şimdi şu da var. Mesela diyelim step deck veyahut flatbed. Bunları bu şekilde dorseleri kullandığınız zaman flatbed ve step deck dorselerini koyacağım size ekrana. Bunları kullandığınız zaman tabii ki bunların şeyi geliri daha iyi. Bunların geliri 80 sente kadar çıkıyor mile başı. Yalnız ben o işle uğraşmak istemediğim için ben gözümü bu işte soğutucuda açtım. Bu şekilde de devam etmek istiyorum ama ileride bilmiyorum artık, ileride soğutucuyu bırakır step deck veyahut flatbed'e geçer miyim bilmiyorum. Ama şimdilik soğutucuya da devam edeceğim. Çünkü hoşuma gidiyor.
Bu öbür iki dorseden kullandığınız zaman tabii fiyatlar değişiyor. Değişiyor da işi de çok oluyor. Biliyorsunuz açık kasada yani şöyle söyleyeyim, kendinizi bir arı kovanı aklınıza getirin. Yani kendinizi arı kovanı olarak görün. Gelen arı size konar. Yani yanınızdan polis geçtiği zaman en ufak bir hata görsün hemen sizi çeker. Ben de onu istemediğim için ben diyorum ki en iyisi palet işi soğutucu olsun. O soğutucunun sesi zaten bana nenni gibi geliyor. Şu an dediğim gibi kasa işi kullanıyorum. Soğutucu işini hakikaten özledim yani. Çünkü ben gözümü soğutucuda açtım. Durumlar böyle arkadaşlar. Bu videomu fazla uzatmayacağım. Yani Kanada'da kazanacağınız para ilk etapta anlattığım gibidir. Ondan sonra iler 2 sene sonra, 2 sene sonra tabii ki bu şeyi gelir çıkarabilirsiniz. Şimdi gelir neden düşük olduğunu da hemen anlatayım size. Şimdi Kanada şunu düşünüyor, söylüyor diyeyim. Ne kadar şoför olursanız olun başka ülkelerde, ne kadar yani deneyiminiz olursa olsun geçerli değil. Kanada diyor ki buraya geldiğin zaman yani daha ağzı süt kokmuş bebek gibi olacaksınız. Anladınız mı? Yani hiçbir dışarıdan gelen şoförün deneyimi sayılmıyor. Bu deneyimi görmek istemelerinin sebebi de adamlar sırf senin işte dediğin gibi veyahut dilekçede yazdığınız gibi hani ben işte Türkiye'de, Almanya'da, Romanya'da, Bulgar'da şoförüm demenize inanmıyorlar. Bunu tespit etmeniz lazım. Onun için deneyim şeylerini istiyorlar. Evraklarını. Bunu göstermeniz lazım ki yani adam inansın sana hakikaten şoför olduğuna. Ama oraya gittiğin zaman bu deneyimin sıfıra sayılıyor. O yüzden seni sıfırdan başlatıyorlar. Ve bu sıfırdan başladığınız zaman aynı işte bu Avrupa kıtasında olduğu gibi tabii seneler geçtikçe parayı daha çok kazanıyorsun. İlla ki usta şoför oluyorsun. Ama onu Almanya'da da kimse siklemiyor daha. Adam diyor ki yeter ki arabanın kapısını açmasını bil. Hepsi o.
Yani ben şu an 26 senelik şoförüm. 5 senelik şoför veyahut 1 senelik şoför benimle aynı parayı kazanıyor. Yani burada kimse siklemiyor o olayı. Ama orada değer veriyorlar. Yani adam diyor ki ne kadar eski şoförsen o kadar para kazanırsın arkadaş. Çünkü bize deneyimli şoförler lazım. Bize profesyonel şoför lazım. Şimdi ne kadar orada profesyonel olursan o kadar da parasını alıyorsun. O yüzden benim şu an yani ben size şöyle söyleyeyim. 26 senelik deneyimim Almanya'da değil de Kanada'da olsa ben bugün orada bir işe başladığım zaman benim kafadan aylık gelirim 9500-10.000 kağıt dolar. Bu işler böyle yani biliyorum çoğunuzun hayalini kırdım. Ama ben de bu hayallerle işte ilk şey yaptıydım. Bu yola çıktıydım. Ondan sonra işte gerçekleri işte araştıra araştıra öğrendikçe rakamlar tabii ki değişti. Ha, ben bu parayı alacağım mı? Tabii ki 2 sene sonra ben bu parayı alacağım. Ama 2 sene o direksiyonu Kanada yollarında, o karlı buzlu yollarda, dağlarda, Amerika'nın yollarında bu direksiyonu sallamam lazım. 2 sene. Şunu da söyleyeyim, yani bu parayı Kanada içi de çalışırsanız alamazsınız. Hayatta alamazsınız. Anca Amerika'ya çalışırsanız bu rakamlara ulaşırsınız. Kanada içi kullanacağım derseniz zaten çok zor bir şekilde herhalde iş bulursunuz. Çünkü Kanada'ya hemen hemen yani uzak yol çalışan firmalar Kanada içi çalışmıyor. Hepsi Amerika'ya çalışıyor. Yani sınır dışı turlar. Bu şekilde. Yok ben Amerika'ya gitmem, ben sade Amerika'da dolaşırım dersen yani ömür boyu neydi? 6500-7000 dolara çalışırsınız. Ya o kadar bile olmaz. O kadar bile tutmaz. Yani hepsi içinde. Hepsi içinde. O benim deminki yaptığım hesap sadece mile başı alacağınız para aylık. Onların işte dediğim gibi bonusları var. İşte bu işte sınır dışı her gümrükten geçmeye para alıyorsunuz. İşte bekleme saatlerinize para alıyorsunuz. Yaptığınız Müşteri başı işte kaç tane müşteriye gidiyorsunuz bir turda? 3 taneden fazla gittiğiniz zaman bir turda bir müşteriye yüklemeye veyahut yük indirmeye ona da belirli paralar alıyorsunuz. Bu yaptığım deminki hesap sadece mile başı alacağınız para. Şimdi Kanada içi çalışacağım diyorsanız local, local demek yani günebirlik evdesiniz, yakın yola gidiyorsunuz. Orada fiyatlar daha bambaşka. Tabii ben o fiyatları araştırmadım çünkü o iş benim için değil. Zaten 1,5 seneden beri ben burada yapıyorum o işi, local. Günebirlik evdeyim. Evdeyim derken sade yatmaya geliyorum eve. Yanlış anlaşılmasın. Öyle gelip de yani 15 saat, 16 saat evde kaldığım yok. Yani eve geldiğimde duruma bağlı. Bazen 10 saat kalabiliyorum. Bazen 12 saat kalabiliyorum. Hepsi o yani. Bazen 10 saat bile kalamıyorum yani. Bu işten de nefret ettiğim için o fiyatları zaten araştırmadım. Ama duyduğuma göre local sürdüğünüz zaman yani hepsi içinde 5000, 5500, 6, 6'yı belki zor vurur. 7000'i görmezsiniz yani. Kanada içi çalıştığınızda da dediğim gibi o paraları, yani Amerika'ya çalıştığınız paraları göremezsiniz. Bunu unutun arkadaşlar. Sanırım bu kadar yeter. Sorularınız varsa lütfen videonun altına yorumlarınızı yapın. Ben elimden geldiği kadarıyla size yardımcı olacağım. Gerçekleri size söyleyeceğim. Benim bütün kağıt kürekler şu an elimde. Yani öyle YouTube'dan bakma, işte ne bileyim Google'dan araştırma değil bu benim araştırdığım bilgiler. Birebir oradaki yaşayan arkadaşlarımla, orada bu işi yapan arkadaşlarımla, kendi transport şirketi olan arkadaşlarımdan aldım ben bu bilgileri. Dediğim gibi kaynak sağlam. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Videomu lütfen beğenmeyi unutmayın.
Yani beni motive edin. Ben size daha çok güzel videolar yapacağım. Hele hele Almanya'dan gittiğim zaman o tarafta daha güzel videolar yapacağım. Devamlı sizi bilgilendireceğim. Öyle apuk supuk sağdan soldan toplama bilgiler değil. Direkt sağlam kaynaktan gelen bilgilerle ben sizi bilgilendireceğim inşallah. O yüzden lütfen beğenmeyi unutmayın. Beni takip etmeyenler de lütfen subscribe tuşuna basın. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi davranın. Bir de sizi düşünmeyelim. Ondan sonra bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Sikeyim busunun tekerleğini sikeyim. Daha paket var dağıtma. Bu şey arıyor beni, komşu bana bir şeyler, dil de yok, sikeyim anasını, anlaşamayız. Yolladım lokasyaya, yarım saatten beri bekleyeyim, gelen giden yok. Belki de bıraktılar ben öleyim diye.
Ha, gel gel, ananın amına kadar gel. Papistik. Şivay. Amına çaktım. Sen de gel. Nereye? O nereye geliyorsun? Nereye? O iş lan. O iş. Ne siktir sana? Orospu. Ben sen.